Hazırladılar. Evet.
Çalıntı aracınızı tespit ettik. Tüm incelememizi yaptık.
Tamam.
Evraklarımızın hepsi tamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
Siz de teşhis ediyorsunuz aracınızı zaten.
Evet.
Allah kaza bela göstermesin, geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Anahtarlarınız da burada.
Yedek anahtarımız da bizdeydi. Biz de sakladık.
Buyurun aracınızı teslim alabilirsiniz.
Araç 2014 yılı 10. ayında çalınmıştı tezgahımızdan. Dolayısıyla 2 gün önce bir müjdeli haber aldık. Bolu Emniyet Asayiş Şube Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Aracımızın bulunduğunu bizzat bize aradılar, bilgilendirdiler. Bir sefer aramakla kalmadılar. Gerekli prosedürlerle ilgili tekrar tekrar aradılar. Evraklarımız hazırdı. Geldik aracımızı teslim almaya. Emeklerinden dolayı Bolu Emniyetine, Asayişine teşekkür ediyoruz. Bu aracı belki çenç edeceklerdi, belki parçalayıp satacaklardı. Büyük bir çabayla, büyük bir operasyonla gıdım gıdım çalışaraktan emniyetimiz aracımızı buldu. Bize takdim ediyorlar. Tekrar kendilerine teşekkür ederiz. Emeklerine, ellerine sağlık. Bolu Emniyetine başarılar diliyoruz efendim.
Abi 5 yıl sonra arabana kavuştun. Nasıl bir his?
5 yıl sonra biz araçtan ümidimizi kesmiştik. Dolayısıyla 5 yıl sonra aracın bulunması bize sürpriz oldu. Yani kendi helal malımızmış demek ki. Helal kazançmış ki geldi bize tekrar geri döndü. Birilerine haram lokma girmeden, başka birilerine de daha haram işlemeden aracımıza kavuştuk. Mutluyuz.